Merhaba, ben Büşra Betül. on dokuz Mayıs her Türk için anlam ve değeri çok büyük olan bir gün. on dokuz Mayıs'ı her sene dışarıda coşkuyla kutlarken bu sene içinde bulunduğumuz durumdan dolayı evlerimizde coşkuyla kutlayalım. Atatürk en büyük eserim dediği laik, demokratik, sosyal hukuk devleti olan Türkiye Cumhuriyeti'ni Türk gençlerine, bizlere emanet etmiştir.
Bugüne kadar olduğu gibi bugünden sonra da atamızın emanetine, Cumhuriyete sahip çıkacağız. Milli mücadeledeki inanç, birlik ve beraberliği her zaman örnek alarak aynı şekilde devam ettirmek en büyük gayemizdir. Bu birlik ve beraberliğin bozulmasına da başta Türk gençliği olmak üzere Türk milleti fırsat vermeyecektir. Bayrağımız hür olarak vatan topraklarında dalgalanıyorsa bunu başta Ulu Önder Atatürk ve silah arkadaşlarına borçluyuz. Bizler şerefli milletin şanlı çocuklarıyız. Bizler bir emanet taşırız, atamıza söz verdik. Tüm okul arkadaşlarım ve gençlik adına diyorum ki büyük ata. Varlığımızın en kutsal temeli olan Türk İstiklal ve Cumhuriyeti'nin sonsuz bekçisiyiz. Bu karar değişmez irademizin ilk ve son anlatımıdır. İstikbalde hiçbir kuvvet bizi yolumuzdan döndüremeyecektir. Bizler bütün hızımızı senden, ulusal tarihimizden ve ruhumuzdaki sönmez inanç ateşinden alıyoruz. Senin kurduğun güçlü temeller üzerinde attığımız her adım sağlam, yaptığımız her atılım bilinçlidir. En kıymetli emanetimiz olan Türk İstiklal ve Cumhuriyeti, varlığımızın esası olarak eğilmez başların, bükülmez kolların, yenilmez Türk evlatlarının elinde sonsuza dek yaşayacak ve nesillerden nesillere devredilecektir. İstiklal ve Cumhuriyetimize kastedecek düşmanlar en modern silahlarla donanmış olarak en kuvvetli ordularla üzerimize dahi gelseler, ulusal birliğimizi ve yenilmez Türk gücünün zerresini bile sarsamayacaklardır. Çünkü bu aziz vatanın toprakları üzerinde yetişen azimli ve inançlı Türk gençliği, dökülmez temiz kanların ve Cumhuriyet devrimlerimizin aydın ürünleridir. Vatanın ve milletin selameti için her zorluğa iman dolu göğsümüzü germek gerçek amacımız olacaktır. Ey Türk'ün büyük atası! İstiklal ve Cumhuriyetimizi korumak gerektiği zaman içinde bulunacağımız durumlar ve şartlar ne olursa olsun, kudret ve cesaretimizi damarlarımızdaki asil kandan alarak bütün engelleri aşıp her güçlüğü yenmek azmindeyiz. Türk gençliği olarak özgürlüğün, bağımsızlığın, egemenliğin, cumhuriyet ve devrimlerin yılmaz bekçileriyiz. Her zaman, her yerde ve her durumda Atatürk ilkelerinden ayrılmayacağımıza, çağdaş uygarlığa geçmek için bütün zorlukları yeneceğimize namus ve şeref sözü verir, kendimizi büyük Türk ulusuna adarız.
Yürür Mustafa Kemal'in yanında, uzağında. Ta Samsun'dan beri kardeşim, ululuğu, allığı, sonsuzluğu vatanın her dağında. Vakit geçer can acısından, yalnızca o yürür. Ağır karanlığından devirlerin kurtulmuş hür. Mustafa Kemal'in yanında, uzağında bütün yurdun, bütün şehitlerin ses ses, bütün gücü dalgalanır kardeşim. Dalgalanır da bağrında yüce bir heves. Alnında duyarsın parıltısını. Biraz dertlensen, görünür sence. Yürür sen.
Ey Türk gençliği! Birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir.
Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel senin en kıymetli hazinendir.
İstikbalde dahi seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek dahili ve harici bedhahların olacaktır.
Bir gün istiklal ve cumhuriyeti müdafaa mecburiyetine düşersen, vazifeye atılmak için içinde bulunacağın vaziyetin imkan ve şeraitini düşünmeyeceksin.
Bu imkân ve şerait çok namüsait bir mahiyette tezahür edebilir. İstiklal ve cumhuriyetine kastedecek düşmanlar, bütün dünyada emsali görülmemiş bir galibiyetin mümessili olabilirler.
Cebren ve hile ile aziz vatanın bütün kaleleri zaptedilmiş, bütün tersanelerine girilmiş, bütün orduları dağıtılmış ve memleketin her köşesi bilfiil işgal edilmiş olabilir.
Bütün bu şeraitten daha elim ve daha vahim olmak üzere, memleketin dahilinde iktidara sahip olanlar gaflet ve dalalet ve hatta hıyanet içinde bulunabilirler.
Hatta bu iktidar sahipleri şahsi menfaatlerini müstevlilerin siyasi emelleriyle tevhid edebilirler.
Millet fakr u zaruret içinde harap ve bitap düşmüş olabilir.
Ey Türk istikbalinin evladı!
İşte bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmaktır.
Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur.
Ey büyük atam! Türk gençliği olarak hürriyetin, bağımsızlığın, egemenliğin, cumhuriyetin ve inkılaplarının yılmaz bekçileriyiz. Her zaman, her yerde, her durumda Atatürk ilkelerinden ayrılmayacağımıza, çağdaş uygarlığa geçmek için bütün zorlukları yeneceğimize namus ve şeref sözü verir, kendimizi büyük Türk milletine adarız.
Dağ başını duman almış, yürür durmaz akar. Güneş ufuktan şimdi doğar, yürüyelim arkadaşlar. Sesimizi yer göksü dinlesin, sert adımlarla her yer inlesin. Sesimizi yer göksü dinlesin, sert adımlarla her yer inlesin, inlesin. Bu gökdeniz nerede var, nerede bu dağlar taşlar? Bu ağaçlar, güzel kuşlar, yürüyelim arkadaşlar. Sesimizi yer göksü dinlesin, sert adımlarla her yer inlesin. Sesimizi yer göksü dinlesin, sert adımlarla her yer inlesin, inlesin.